Artık şehrin keşmekeşinden sıkıldım ya. Yani evden dışarı çıktım yok ama yine de sıkılıyorum. Ben köye yerleşeceğim ya. Nereye yerleşeceğimi de buldum. Herkesin bildiği ama kimsenin göremediği efsanevi şehir. Burdur.
Abicim, 3 ay önce kahvede oturuyoruz. Garip bir adam çıka geldi. Üzerine bakıyoruz, garip bir fistan var. Ama dedik genç bir adam. Bu köye yerleşti. Birkaç hafta sonra geldi kahveye.
Abilerim, rüyamda yeşil kapı gördüm. Hepimiz öleceğiz.
Dedi. Şerefsize bak, benim hayatımdan bana spoiler veriyor. Ki o gördüğü de bizim Sarılar Süleyman'ın kapısı. Haberi yok. Ondan sonra bir ay sonra falan geldi. Abilerim dedi, beni aranıza kabul ettiniz. Bu yüzden sizlere bir hediyem olacak. Dedik ki iyi adam aslında. Akşam oldu. Evlerimize dağılıyoruz. Her hepimizin kümesindeki tavuklar kafayı yedi. Gittik kümeslere, böyle dolu dolu yumurtluyor tavuklar. Dedik ya parayı bulduk. Dedik ama yumurtalarda bir sıkıntı vardır belki, bir bakalım. Yumurtaların içinden çük gibi bir şey çıktı. Kesin dedik beyazlı gerizekalının işi bu. Gittik evine, dedik bu nedir abicim? Bize dediği şey şu.
Abilerim, siz beni aranıza kabul ettiniz. Ben de size altın yumurtlayan tavuğu yeniden yorumladım. Onlar artık Bitcoin yumurtlayan tavuk.
Dedi. Biz de seni diye adamı dövdük. Sabah olduğunda da adamı daha göremedik zaten. Çükümüzü şeyler. Onların tanesini 15-20 liraya satacağız.
Kestik.
Ha bitti mi? Ah acıdı. Hadi eyvallah.